Otur hadi kızım. Geç kalıyoruz hadi.
Hadi gidelim.
Prem? Ne oldu? Arabayı neden burada durdurdun?
Yenge, Simar.
Yok artık. Yine mi prensesin Simar'ı görüyorsun? Şunun haline bak.
Özür dilerim yenge.
Hadi gidelim.
Mina, ben hazırım. Yemek hazır mı?
Hemen getiriyorum.
Mina. Mina.
Ne oldu? Aa,
Mina, Prem ve ailesi gelmiş.
evet.
Buraya gelmekten bahsettiler mi?
Hayır, bahsetmediler. Hiçbir şey söylemediler. Aniden çıkıp gelmişler. Her şey yolunda mıdır acaba?
Umarım bir sorun yoktur. Hadi gidip öğrenelim.
Tamam.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Lütfen gelin. Tanrı sizi korusun oğlum.
Tanrı seni korusun.
İçeri gel oğlum. Otur.
Lütfen siz de oturun.
Oturacağım.
Çok küçük bir ev değil mi?
Aa, evet, bizim standartlarımıza yakın bile değil.
Lütfen gelin. Lütfen oturun.
Lütfen oturun.
Tamam.
Hepinizin burada olması ne hoş.
Evet, biraz ani oldu biliyoruz. Sizi aramayı denedik ama ulaşamadık.
Gerçekten mi?
Belki de telefonum çekmiyordur.
Prem Simar'la görüşmek istedi. Biz de Simar'la tanışmak istiyorduk.
Hayır. Simar halasıyla birlikte Haridvar'a gitti.
Ben size çay getireyim iyisi mi?
Oğlum bilseydim eğer gitmesine izin vermezdim. Ve sorun şu ki onun bir cep telefonu da yok.
Ama ben onu telefonla konuşurken gördüm.
Babaanne demişti ki Simar'ın giyinmesi çok uzun sürmüş ve şimdi de Haridvar'a gitmiş. Bu garip. Çok garip değil mi?
Bence de. Asla doğru zamanda doğru yerde olamıyor.
Buraya geleceğimizi bilseydiniz böyle olmazdı biliyorum. Ama bence iyi ki Haridvar'a gitmişler.
Hayır, aradığı anda buraya çağıracağım tabii ki.
Hayır hayır, sorun değil. En azından Vrindavan'a geldik. Gelecek hafta yine geliriz.
Hayır ama böyle gidemezsiniz. Yemek yemek zorundasınız değil mi?
Hadi canım.
Bence artık gitmeliyiz. Efendim, yemekler çok güzeldi.
Aslında ben onları biraz aceleyle yaptım. Ne varsa getirdim.
Ama bir gün daha bekleseniz çok iyi olurdu. Vrindavan çok güzel bir şehir. Görülecek çok şey var.
Aslında düğün işlerini halletmemiz gerek bizim. Bu yüzden fazla kalamayız.
Ha tabii. Her neyse ama çok üzüldüm. Delhi'den geldiniz ama Simar'la tanışamadınız. Oğlum kusura bakma lütfen.
Eğer bunun için bir kez daha özür dilerseniz asıl ben üzüleceğim. Bugün yalnızca fotoğrafını görebildim. İlk karşılaşmamız ne zaman olacak bilmiyorum. Nerede olacağını ve nasıl olacağını da.
Aprem gidelim mi?
Evet, gidelim.
Hadi oğlum.
Hadi kızım hazırlanmaya başla. O zamana kadar biz de kıyafetlerini ütüleriz.
Tamam halacığım.
Merhaba. Vrindavan'dan geliyoruz. Sen nerelisin?
Laknav efendim.
Tamam, harika. Hadi kıyafetlerini ütüleyeceğiz.
Alo?
Alo Prem, Delhi'ye geldiniz mi?
Evet Sattu abi, geldik. Eve ulaşmak üzereyiz.
Ben evde değilim. Yamuna Kültür Merkezi'ndeyim. Ünlü bir program için seçmeler düzenlemişler. Dinle. Büyük bir yemek siparişimiz var. Çak Dumdum için.
Ne diyorsun? Hemen yanına geleceğim.
<laughs> Evet, tamam. Hemen gel hadi.
Prem, ne oldu?
Yenge, sizi bırakıp Sattu abimin yanına gitmeliyim. Dükkanımızın bugüne kadarki en büyük siparişini almışız.
Vay canına.
Şirketin hayali buydu. Yenge, Sattu abiyle buluşmam ve ona yardım etmem gerekiyor. Hadi hepinizi çabucak bırakayım. Ha?
Hepiniz hoş geldiniz. Çak Dumdum'un Delhi'deki ikinci turuna hoş geldiniz. Arkadaşlar, ben hem dostunuz hem sunucunuz Gaurav Khanna. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci tura girdik ve ikinci tur ilk turdan daha zor olacak. İkinci tur ilk turdan daha ileri bir seviyede olacak. Çünkü saygıdeğer jürimizin ilk turdan seçtiği birçok yarışmacı da aramızda bulunuyor. Öyleyse başlayalım. Bu yarışmayı biraz daha heyecanlı ve zor hale getireceğiz. Ve çok çetin olacak. Çok zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Ve Delhi'den gelen yarışmacımız Mega.
मैं अलबेली घूमूं अकेली, कोई पहेली हूँ मैं। हाँ, मैं अलबेली घूमूं अकेली, कोई पहेली हूँ मैं। पगली हवाएं मुझे जहाँ भी ले जाए, इन हवाओं की सहेली हूँ मैं।
Hadi hadi acele edin. Dinleyin. Her şey temiz olmalı. Anlaşıldı mı?
Sattu abi, ben geldim.
Hey Prem! İnsanlar yemekten daha fazla.
Nasıl?
Yemeklere talep büyük. Şu an yetersiz kalıyoruz. Lezzetli yemek pişirmenin böyle sonuçları oluyor. Bana neden diye sor.
Neden?
Herkes iki kere istiyor. Ama Şeylu'yu çağırdım. Daha fazla yiyecek ve birkaç işçi daha göndermesini söyledim.
Çok iyi yapmışsın.
Söyle bana. Vrindavan nasıldı? Simar'la görüşmen nasıldı?
Sattu abi, Simar'la tanışmak için biraz daha beklemem gerekecek. Oraya gittiğimizde Simar, kız kardeşi Rolly ve halasıyla birlikte Haridvar'a gitmişlerdi abi.
Vay canına, işe bak. Ne tesadüf. Bak Prem, oraya gitmeleri çok güzel bir şey. Senin de aç insanları doyurman çok güzel olurdu.
Merak etme, her şey çok iyi olacak. Bu sefer hiçbir şey için endişelenmene gerek yok. Çünkü ikimiz de performansını göreceğiz.
Hala, Delhi'de nasıl bir organizasyon var?
Hı.
Öğle yemeği zamanındayız ama kimse yemiyor.
Evet, bu doğru. Bu arada ben de çok acıktım kızlar. Canım, git ve dışarıyı kontrol et. Belki de yemek dışarıda olabilir. Bak bakalım.
Tamam. Yemeği nereden aldın?
Dışarıda dağıtıyorlar, ayağına getirmiyorlar. Senin gidip alman gerekiyor.
Tamam, teşekkür ederim. Böyle olmaz ki. Makyaj odasındayız ama onlar çok uzaktalar. Halama haber vereceğim. Hala, yemek dışarıdaymış. Gidip getiriyorum ben.
Çok şükür. Sen git ve al. Yemeği bulabildik.
Arabada yiyecek var. Kapıda.
Çok iyi. Şöyle yapalım. Yemekleri bitmeden doldurun mutlaka. Tamam.
Tabii.
Abi, bana 3 kişilik yemek ver.
Bu büyük gösteriden sonra sıradaki yarışmacımızın zamanı geldi. Yani 13 numaralı yarışmacı. Ranchikan Rakesh.
Harika geçsin canım.
Rakesh, sahne senin.
İyi de Rolü nerede? Hala dönmedi. Sıra sende. Onu bulacağım, tamam mı?
Bu nedir? Bu yemek çok az ama. Sana ne demiştim ben? 3 kişilik yemek istiyorum. 3 çocuk için değil.
Kızım, bize 2 dakika ver. Yemek burada olacak. O zamana
Kızım,
Ben
kadar...
sana yardım edebilir miyim?
uzun yoldan geliyoruz. Yorulduk. Ama şu yemeklere bak. Bak ne kadar da az.
Aman tanrım, Sattu'nun burada ne işi var? Aman tanrım. Rolü Sattu'ya ne söylüyor böyle? Umarım Simar hakkında bir şey demiyordur.
Sattu abi, yemek geldi.
Aman tanrım, hem Prem hem Sattu'nun burada ne işi var?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.